Açtım saçlar nasıl oldu?
Ay ne kadar güzel oldu. Yılan görmüş kirpi gibi.
E fena değilim Huysuz Hanım ya.
Herhalde birkaç kişi sana güzelse demiştir.
Dedi.
Ay o kadar zevksiz erkekler var. <laughs> Demiştir. Sen bir şey söyleyeceğim.
Dediler.
Ben şeyi merak ediyorum. Ee, Saba o iş bitti. Pat dedin bu işi aldın. Umumiyete girerken de o şeyleri mi giyiyorsun giderken konuşmaya? İş anlaşması yapmaya giderken.
İş anlıyor. Eşofmanla giderim ben iş anlaşmalarına.
Ya ha, karşındakinin elinde düdük var mı?
<laughs> Gerçekten sorun Caner'e.
Eşofmanla gittin, umum müdür.
İşi aldım.
Aa, doğru.
Tabii.
Eşofmanla soyunmak daha kolay.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle programımız hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok başarılı. Ee, bu arada proje aslında nasıl gelişti, nasıl geliştirildi? Ee,
Niye sen gidiyorsun da ben gelmiyorum?
Buyurun.
Dur.
merhaba. Biz Seyfi Bey'le telefonda konuştuk.
Merhaba. Evli misiniz?
Bekarım.
Ha, iyi.
Telefonda konuştuk Seyfi Bey'le mesela. Ee, örnek vermek gerekirse Seyfi Bey.
Benim
Sen miydin o?
Evet ben
için mi düşündünüz?
Ya ses tonun da iyi. Elbiseyi kim almaya geldi?
ben almaya geldim.
Allah kahretsin.
O gün yoktunuz.
Evde mi yoktunuz?
Evdeydim.
Yoktunuz.
Ee?
Makyajım yoktu diye çıkmadım kapıya. Kızım gel, adamın burnunun dibinde durma. Gel bir mukayesesini yapsın.
E güzel dediniz. Ben de yanına gittim.
Bekar, evet. Ne?
Seyfi Bey'i ararken dediler ki genelde çok tutumlu vermeme ihtimali çok yüksek.
O hayvan kim söyledi onu?
Ondan sonra ha, genel dedikodu.
Ayol niye? Herkese verin. Buna bile elbise verdim ben. Ne yaptın onu?
Bana.
Aa, hatırlamıyorsun. Gitti, zeka gitti. Zeka, yalnız güz, güz, güzelliğiyle olmuyor kızım. Kafanı kullan biraz.
Ne, ne zaman verdiniz?
Sus.
Hangi ara verdiniz?
Aa, ben ne bileyim ne zaman verdiğimi hatırlamıyorum.
Ben toplamda evet ilk defa hani Ajda Hanım ona keza.
Evet. İlk defa. E, şimdi izleyiciler bu elbiseleri gör, gördüler.
Evet.
Siz de burada mısınız, gidiyor musunuz?
Buradayım.
Ha tamam, bekle beni.
Tamam, bekleyeceğim.
Tamam. Hadi Aras mantığı ne diyeceksen de.
Ne? Dedim ben ona, ben sizin vedalaşmanızı bekliyorum ama siz pek vedalaşmıyorsunuz.
Dur. Ah canım.
Şimdi burada elbiseleri gördük.
O yürü. Ay Allah kahretsin.
Ay!
Bu şart mıydı bu?
Dedim Caner'e kaç kere söyledim yapmayalım diye, yaptılar vallahi.
Ay siz bunu benim bir programda, Huysuz Show programında da yaptılar.
Allah korusun. Nazar çıktı, nazar çıktı.
Nazar çıktı ne demek?
<laughs> Ne bileyim ben, öyle diyorlar. <laughs>
Mahalle karıları nazar çıktı. Aa, ben şey, yani bak Allah aşkına şu yüzün güzelliğine bak.
Tökez dediniz ya.
Niye bunu böyle dış gebelik gibi...
Ayol güzel vücudun yani giyinmesini mi bilmiyorsun?
Ya öyle.
Dön bakayım.
Diker misiniz bana?
Bakar mısın yastık, yorgan bir, hepsi bir arada. Allah kahretmesin.
Öyle çıkarılır mı satenler içerisi?
Beni bir daha ça- çağıracağım bir daha beni.
Tabii her zaman.
Çağır.
Seviyorum ben sizi.
<laughs> Seviyormuş beni. Evet, parçaya girin.
Ne?
Dünya yuvarlaktır döner, sevda yalancıdır, söner dallavera. Dünya yuvarlaktır döner, sevda yalancıdır, söner dallavera. Dallavera. Dibi delik fıçı dolmaz, hiç kimseye inan olmaz, dalavera. Alavere, dalavere, alavere, dalavere. Şimdi her şey dalavera. Alavere, dalavere, alavere, dalavere. Sinemalarda dalavera. Alavere, dalavere, alavere, dalavere. Localarda dalavera. Alavere, dalavere, alavere, dalavere. Şimdi her şey dalavera. El hareketime bak, gebertirim seni. Niye ikide bir de kalkıyorsun da ya? Şimdi şey, içinden ayağa kalkmak mı geliyor? Niye ki? Göğüslerin büyük böyle gelmiyor mu? Bu ne yapıyor? Büyü mü yapıyor? Oğlum dönsene etrafımda sen.
Kim o?
Alo, böyle dönüyorlar sanatçıların etrafı.
Ha, kameranın mı dönmesini istiyorsunuz?
Evet. Dünya yuvarlaktır döner, sevda yalancıdır. Söner dallavera. Bunlarla anlaşamayacağım. Gel senle anlaşalım, gel.
Ne oldu? Ay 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 ay.
Şimdi,
Hayırlara karşı. Ben...
dünya yuvarlaktır döner, sevda yalancıdır söner.
Dünya yuvarlaktır, döner, sevda yalancıdır, söner.
Dallavera.
Dalla vera.
Yaptığımın aynısını yapacağım.
Eyvah.
Bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Bir gösterseydin.
Kızım, Allah.
Yeteneksiz. Bunlar nasıl para kazanıyorlar hayret bir şey. Geç otur yerine.
Ama yani öyle istemedim kaldırmak. Sizin eteğiniz, çorabınız falan var.
Ayol işte kalktın oğlum.
O bacak bende de olsaydı ben de kaldırırdım.
Hakikaten. Hakikaten bacaklarıma diyecek yok. Sen yürü bakayım.
Gerçekten yok. Şu elbise de şu şeylerden yukarı.
Kız aradan köpek geçer neredeyse. Dünya yuvarlaktır döner seyde. Ha, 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 ha.
Olmuyor. Beceriyor muyum?
Başlıyorsun evet. Cıdır söner dallavere. Hoba. Yetenek.
Um, yetenek, yetenek yok o kadar ama yani hani iddialı da değilim.
O yarışmaya girsen. Ay. Ay nasıl iddialı olursun bu vücutla? Arkadaşın yaptığı ulvi olaya ben de iştirak ettim. Yalnız dikkat ediyorum. Sanatçılar giyemedikleri elbiseleri yollamışlar. Mesela bu şu elbise Türkan Şoray'ın elbisesi. Türkan Şoray herhalde bunu şimdi şemsiyesine kılıf yapar. Yani şık, güzel ama yani giydiği elbiseyi vermeli.
Kaç yıl önce acaba?
Bakar mısın? Ahu Tuğba'nın parasızlık zamanından kalma bir elbise bu.
Ajda o.
Ajda mı?
Ajda.
Aa, yavrum. Her zaman bir mesafe koymasını bilir. Bak gene de mesafe. Bu kim?
Bu kim? Ebru Gündeş.
Ha. Ay çok çok para nispetili aplike edilmiş.
Güzelmiş ama bu. Siz tabii dikişten de anladığınız için.
Kadından da anlarım. Otur. Gel oku, bunları okuyamıyorum.
Hülya Koçyiğit.
Ah ah, o bunun içine girer zannediyorum. Hülya'nın da elbisesine bak gönderdi. Mutfaktaymış gibi. Bir doğru dürüst bir şey. Bu biraz şık. Kim bu?
Nurgül Yeşilçay çok şık o.
Ha. O da bazen çok güzel görüyorum televizyonda. Bazen çirkin görüyorum.
Güzel ama.
Güzel mi?
Güzel.
Bu dizisi de, bu dizisi de pek güzel.
Siz daha iyi anlarsınız tabii ben
Bu kanalda mı o?
bu kanalda.
Ha, o zaman söyleyebilirim. Başka kanalda olsa öldürürsünüz adamı.
Söyleyin, söyleyin. Neydi sensiz olmaz?
Ayol geldi geldi sıkılmaya tam başlıyordum.
Heh.
Çocuk hastalandı. Çocuğun hastalığı. Ay nasıl orada bağlandım. Filme dar bekliyorum. Güzel olacak o zannediyorum.
Pazartesi akşamları.
Bu da sabahlığını mı geceleğini mi göndermiş? Kim bu?
Emel Sayın.
O böyle sever.
Böyle sever. Bana da vermişti birkaç elbisesini, Allah razı olsun.
Lale Mansur.
Tuttu. Mansur, bu matemde İtalyan karıları cenazeye giderken nasıl giyinirler bilirsin. Buralara kadar açık mini etek ama siyah.
Ama siyah değil mi?
Ama siyah, evet. Bu ah, aynı vücutta duruyor.
Sibel Can.
Hiç değişmedi. Aynı vücutta duruyor. Biraz şunlar mı büyüdü böyle?
Siz daha iyi bilirsiniz.
Sen bilmiyorsun. Çok güzel. Programına çağıracaksın.
Ve Hülya Avşar.
Ha, Hülya Avşar. O da giremez buna. Ama, ama, ama çocuklar benim diye değil.
Ama sizinki nerede? Ben sizinkini merak ediyorum.
Bakın kibarlığa bakın. Ben taşıyamam mı? Getir. Belinden tut, belinden.
Aman
Ay. Bırak.
şu asalet
Çevir, çevir. Buyurun. Buyurun. Ama vücudum da müsait biliyorsun.
çok şık. Gerçekten çok şık. Duruşu, asaleti, her şey.
Ayol hepsinin kafası var. Bir bunun mu kafası yok?
Bir sizin... Ama sizin zekanızı
Böyle mi gösteriyorsunuz zekamı benim? Hayret bir şey.
kafanızı kopar.
Siz beğendiniz mi?
Çok. Peki.
Size bir hediye vermek istiyorum.
Ben buna... <laughs>
İşte kadınlık budur bak.
Ben buna nasıl teşekkür edeceğimi... Çok teşekkürler.
Sus, hakikaten samimi söylüyorum.
Çok mersi.
Bu şu an samimi söylüyorum. Gelirken ulan bu kıza kimse hediye götürmedi. Bir Amerikan servisi yapıyorum ben şimdi. Evdeki parçalarla. Şuraya iki tanesini götüreyim dedim. İki olmadın ki hiç hayatında.
E belki olurum.
Var mı hala ümidi?
Aa, neden olmasın?
Aa, ben olsam artık ümidimi keserdim.
Aha, umutsuz yaşanır mı? <laughs> Diyemem.
Vallahi samimi unuttum son dakikada.
Ben geldiğimde size verirsiniz.
Aa, düşünüyor musun hakikaten gelmeyi?
Evet.
Sen yatıya gelirsin.
Yok yok hiç canım. Bir, bir kahve.
Öyle gecelik mecelik giyilmemiş temiz gecelik getir.
Bir kahve, kahve. Bir Türk kahvesi sade.
Sade mi?
Şeker masrafı da yok.
E o zaman gel.
<laughs> Tamam.
O zaman gel. Bitiyor mu program?
E bitiyor, bir şarkı alsak mı siz? Yani hediye bir, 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 bir iki dakikalığına vereyim size geri.
Tamam. Çocuklar bunu beraber söyleyebiliriz. Bu benim en sevdiğim şarkı. Unutulmuş birer birer Eski dostlar, eski dostlar, ne bir selam, ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar. Hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar. Hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar.
Çok teşekkür ederim.
Çocuklar, sizden bir şey isteyeceğim. Sizden bir şey isteyeceğim. Beni görmediğiniz zamanda da sevin lütfen.
Ay. Şeref ver.